Aşağıda verilen atomlardan hangisinin atom yarıçapı en büyüktür? Atom yarıçapı arkadaşlar öncelikle yörünge sayısı ile alakalıdır. Yörünge sayısı fazla olanın atom yarıçapı da fazladır. Yörünge sayısı aynı olan atomlarda proton sayısına bakılır. Proton sayısı büyük olanın çapı küçük olur. Çünkü çekirdekte bulunan protonlar artı yüklüdür. Elektronları çekerler. Çekirdekte bulunan artı yüklerin miktarı arttıkça elektronları çekme kuvveti artar. Çap küçülür. Şimdi biz yörünge sayılarından başlayalım. Sodyumun yörünge sayısını bulalım. Sodyum on bir. Birinci katmanda iki elektron, ikinci katmanda sekiz elektron, üçüncü katmanda bir elektron var. üç tane yörüngesi var sodyumun. Alüminyumun on üçün ise arkadaşlar iki, sekiz, üç şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıttı. Potasyum on dokuz, iki, sekiz, sekiz, bir şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıttı. Berilyum dört, berilyum dört, iki, iki şeklinde elektronlarını katmanlara dağıttı. Kalsiyum yirmi ise arkadaşlar iki, sekiz, sekiz, iki şeklinde katmanlarına elektronlarını dağıtmış oldu. dört tane yörüngesi var, dört tane yörüngesi var. Çapı büyük olanlar kalsiyum veya potasyum. Her ikisinin yörünge sayısı aynı olduğuna göre yörünge sayısı aynı olan atomlarda proton sayısına bakılır. Proton sayısı fazla olanın elektronlara uygulayacağı çekim kuvveti fazla olacağı için çap küçülür. Dolayısıyla atom yarıçapı en fazla olan potasyum on dokuzdur. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Aşağıda verilen atomlardan hangisinin metalik aktifliği en büyüktür? Metalik aktiflik arkadaşlar metallerde kolay elektron verebilme kabiliyetidir. Bir metal ne kadar kolay elektron verebiliyorsa metalik aktifliği o kadar artar. Dolayısıyla metallerin çapı arttıkça daha kolay elektron verirler. Bundan dolayı da periyodik tabloda metalik aktiflik soldan sağa doğru gidildikçe azalırken yukarıdan aşağıya doğru inildikçe artar arkadaşlar. bir A grubu metalleri en aktif metallerdir. bir A grubu metalleri Haydarpaşa Lisesi'nin namlı kimyacısı Rabia'nın cesedini fırlattı metalleriydi. Bu metaller en aktif metallerdir. Dolayısıyla biz bir A grubu metallerine bakacağız. Sodyum, rubidyum bir A grubu metalleri, potasyum bir A grubu metali. Bunlar içerisinde rubidyum en aşağıda bulunduğu için, çapı en büyük olduğu için daha kolay elektron verir. Metalik aktifliği en fazla olan rubidyumdur. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Aynı periyotta bulunan X, Y, Z atomlarının birinci iyonlaşma enerjileri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar iyonlaşma enerjisi gaz halindeki bir atomun en son katmanından bir elektron kopartmak için gerekli olan enerjiye denir. Soy gazlarda en büyüktür iyonlaşma enerjisi.
E, atom çapıyla ters orantılı olarak değişmektedir. Atom çapı arttıkça iyonlaşma enerjisi azalır. E, periyodik tabloda ise soldan sağa doğru gidildikçe iyonlaşma enerjisi genelde artar. Genelde artar. Bir genel dememiz var arkadaşlar. İstisnaları biraz sonra yazacağım. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe de arkadaşlar iyonlaşma enerjisi değerimiz azalır. Çünkü atom çapı artıyor, iyonlaşma enerjisi azalıyor. Periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe arkadaşlar baş grup elementleri için iyonlaşma enerjisi değerleri bir A küçüktür, üç A küçüktür, iki A şeklinde ilerler. Çünkü iki A küresel simetri özelliği gösterir. Ondan dolayı da kendisinden bir sonra gelen gruptan iyonlaşma enerjisi daha fazladır. Küçüktür dört A, küçüktür altı A, küçüktür beş A şeklinde ilerler. beş A da küresel simetri özelliği gösterir. Ondan dolayı da kendisinden bir sonra gelen gruptan iyonlaşma enerjisi değerleri, değeri daha fazladır. Küçüktür yedi A, küçüktür sekiz A şeklinde aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe iyonlaşma enerjisi artar arkadaşlar. Bu bağlamda bize verilen atomlarımıza bakalım. X on iki atomu verilmiş. iki sekiz iki şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıttık. iki A grubunda yer alır. Son katmanda iki elektron bulunduğu için. Y on üç atomu verilmiş. iki sekiz üç şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıtır. Son katmanda üç elektron bulunduğu için üç A grubunda yer alır. Ve Z on yedi atomu verilmiş. Z on yedi. Bunlar aynı periyotta bulunan atomlar. Her üçü de üçüncü periyot atomları. yedi şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıtır. En son katmanda yedi tane elektron bulunduğu için yedi A grubunda yer alır. Dolayısıyla Z'nin iyonlaşma enerjisi en büyük olacak. Z, X, Y şeklinde sıralanacak arkadaşlar. Z, X, Y doğru cevabımız E şıkkıdır. X atomuna ait iyonlarının çapları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Tek bir atoma ait çap sorulduğuna göre X atomunun proton sayısı sabittir. Proton sayısı değişmez. Dolayısıyla elektronlara uyguladığı çekim kuvvetlerine bakacağız. Elektron sayısı arttıkça çap artacak, elektron sayısı azaldıkça çap azalacak arkadaşlar. Elektron sayısı azalırsa, az olursa protonların uygulayacağı çekim kuvveti daha fazla olur. Elektron başına düşen çekim kuvveti, çap azalır. X eksi iki dışarıdan iki elektron alıyor demek. X'in elektron sayısı artıyor demektir eksi ikide. Elektron sayısı arttığı için çapı fazladır. Diğerleri katyon olduğu için e, birinci öncülden çaplarının küçük olması gerekiyor. Birinci öncülde çapımız en büyük olacak arkadaşlar. Bir numara en büyük olacak. iki ve üçüncü öncüllere baktığımız zaman ise arkadaşlar e, dört tane elektron almış, vermiş. altı tane elektron vermiş üçüncü öncülde de. Ne kadar çok elektron veriyorsa elektron sayısı o kadar azalır. Protonların elektronlara uygulayacağı çekim kuvveti artar, çap küçülür. Dolayısıyla bir, iki, üç şeklinde sıralanır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Bunu rakam vererek de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Biz mesela X atomunun proton sayısını on altı olarak kabul edelim. Eksi iki yüklü. X atomunun proton sayısı on altı artı dört yüklü. X atomunun proton sayısı on altı artı altı yüklü. Elektron sayılarını bulduğumuzda elektron sayısı on sekiz, elektron sayısı on iki, elektron sayısı on şeklinde çıkar. Şimdi elektronlarını yörüngelerine dağıttığımız zaman iki, sekiz, sekiz şeklinde dağılır. iki, sekiz, iki şeklinde dağılır ve iki, sekiz şeklinde dağılır. X artı altının çapı en küçüktür. E, şu ikisini de karşılaştırma yaptığımızda yörünge sayısı aynı olan atomlarda e, protonlara bakacaktık. Proton arttıkça çap küçülecekti. Oysa burada protonlar aynı. O zaman elektron başına düşen çekim kuvvetlerine bakacağız. Burada on altı tane proton on iki tane elektronu çekiyor. on altı tane proton on sekiz tane elektron çekiyor. on iki tane proton on iki tane elektronu daha kuvvetli çekeceği için çapı küçülecektir. Ondan dolayı da cevabımız bir, iki, üç şeklinde olur arkadaşlar. Yukarıda verilen taneciklerin çapları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar atom çapı öncelikle yörünge sayısıyla alakalıdır. Yörünge sayısı fazla olan taneciğin çapı da fazladır. Yörünge sayısı aynı olan taneciklerde proton sayısına bakılır. Proton sayısı fazla olan taneciklerin elektronlara uygulayacağı çekim kuvveti fazla olacağı için çap küçülür. Yani proton sayısı arttıkça çap küçülür. Şimdi biz bu taneciklerin yörünge sayılarını bulalım. Klor eksi bir, on yedi tane protonu var. O zaman on sekiz tane elektron olur arkadaşlar. on sekiz elektronunu katmanlarına dağıtacak olursak iki, sekiz, sekiz şeklinde elektronları katmanlarına dağılır. üç tane yörüngesi vardır. Magnezyum on iki, magnezyum on iki artı iki yüklü. O zaman on tane elektron vardır arkadaşlar. Elektronlarını katmanlarına dağıtacak olursak iki, sekiz şeklinde katmanlarına dağılır. Kalsiyum artı iki iyonu, kalsiyum artı iki iyonunun proton sayısı yirmi. O zaman on sekiz tane elektronu vardır. on sekiz elektronlu katmanlarına dağıtacak olursak iki, sekiz, sekiz şeklinde dağılır. Bir kere magnezyum artı iki iyonunun çapı en küçüktür. Çünkü yörünge sayısı en düşük, yani çapı en küçük olan iki numaralı öncülümüz olacak arkadaşlar. E, klor eksi bir kalsiyum artı ikiyi karşılaştırdığımızda yörünge sayıları aynı olduğu için proton sayılarına bakılır. Proton sayısı fazla olanın elektronlara uygulayacağı çekim kuvveti fazla olacağı için çapı küçülecektir. Ondan dolayı da klor eksi birin çapı daha büyüktür. Doğru cevabımız arkadaşlar bir, üç, iki şeklinde sıralanır. B şıkkıdır. Periyodik sistemde özelliklerin değişimi ile ilgili aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Aynı enerji seviyesinde sağa doğru çap azalır. Aynı enerji seviyesi aynı yörünge demek. E, yörünge sayısı aynı olan atomlarda çap kıyaslaması yapılırken proton sayısına bakılıyordu. Proton sayısı arttıkça çap azalıyor. Dolayısıyla soldan sağa doğru gidildikçe aynı yörüngede proton sayısı artar. Proton sayısı artacağı için atom çapı arkadaşlar ne olur? Soldan sağa doğru gidildikçe azalır.
Aynı enerji seviyesinde sağa doğru çap azalır ifadesi doğrudur. Aynı grupta yukarı doğru atom çapı azalır. Aynı grupta arkadaşlar birinci yörünge var, ikinci yörünge, üçüncü yörünge. Aşağı doğru inildikçe yörünge sayısı artıyor. Yörünge sayısı arttıkça çap artıyor. Yukarı doğru çıkıldıkça da yörünge sayısı azalır. Aynı grupta çap azalır. B şıkkı da doğrudur. Aynı periyotta sola doğru iyonlaşma enerjisi azalır. Arkadaşlar iyonlaşma enerjisi gaz halindeki bir atomun en son katmanından bir elektron kopartabilmek için gerekli olan enerjiye diyorduk. Atom çapıyla ters orantılı olarak değişiyordu. Yani atom çapı arttıkça iyonlaşma enerjisi azalıyordu. Tabii bunun istisnaları da vardı. Soldan sağa doğru gidildikçe iyonlaşma enerjisi değeri genelde artar. Genelde artar. iki A grubu ve beş A grubu elementleri düzeni bozarlar. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe de iyonlaşma enerjisi değeri azalıyordu. Fakat bize ne diyor arkadaşlar? Aynı periyotta sola doğru gidildikçe, sola doğru gidildikçe dediği, dediği için iyonlaşma enerjisi değeri ne yapacaktır arkadaşlar? Azalacaktır. C şıkkı da doğrudur. Aynı grupta aşağı doğru elektron verme isteği artar. Metallerin elektron verme istekleri vardı biliyorsunuz. Elektron verme isteği çap arttıkça artar. Çünkü merkezde bulunan protonların elektronlara, elektronlara hakimiyeti azalacaktır çap arttıkça. En son katmanda bulunan elektrona merkezde bulunan protonun en son katmanda bulunan elektrona hakimiyeti azalacak. Elektron daha rahat kopacaktır. Ondan dolayı da arkadaşlar çap arttıkça elektron verme isteği artar. Metalin aktifliği artar. Aynı grupta aşağıya doğru elektron verme isteği artar ifadesi de doğrudur. Aynı periyotta sağa doğru metalik özellik artar. Soldan sağa doğru arkadaşlar metalik özellik azalır. Yukarıdan aşağıya doğru metalik özellik, metalik aktiflik artar. Çünkü periyodik tabloda biliyorsunuz ki bir A, iki A, üç A, bir A, iki A, üç A grubu elementleri metallerden oluşuyor. dört A, beş A, altı A, yedi A grubu elementleri de ametalleri içeriyor. Yani gördüğünüz gibi soldan sağa doğru gidildikçe metallerden ametallere doğru gidiyoruz. Yani ametalik özellik artıyor, metalik özellik azalıyor. E şıkkı yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. Periyodik sistemde belirtilen ok yönlerindeki değişimler ile ilgili aşağıdaki genellemelerden hangisi yanlıştır? bir ve iki ok yönlerinde çekirdek yükü artar. Çekirdek yükü dediğimiz proton sayısı arkadaşlar. Aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe proton sayısı artar. Aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe proton sayısı artar. A şıkkı doğrudur. Ee, iki ok yönünde atom çapı azalır. İki ok yönü aynı periyot. Aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe yörünge sayısı aynı olur. Yörünge sayısı aynı olan atomlarda proton sayısına bakılır. Proton sayısı arttıkça çap azalır. Dolayısıyla aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe proton sayısı artar, atom yarıçapı azalır.
İki ok yönünde genellikle iyonlaşma enerjisi artar. İki ok yönü yine aynı periyot içerisinde. Atom çapıyla iyonlaşma enerjisi ters orantılıdır. Aynı periyotta atom çapı soldan sağa doğru gidildikçe azaldığına göre iyonlaşma enerjisi de artacaktır arkadaşlar. Genellemenin nedeni ise iki A grubu ve beş A grubu elementlerinin küresel simetri özelliği göstermesidir. Bunlar küresel simetri özelliği gösterdikleri için kendisinden bir sonra gelen gruptan iyonlaşma enerjileri değerleri daha büyük olur. iki A'nın üç A'dan, beş A'nın da altı A'dan iyonlaşma enerjisi değeri daha büyüktür. Bu ifade de doğrudur. üç ok yönünde elektronegatiflik azalır. üç ok yönü aynı grubu temsil ediyor arkadaşlar. Aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça. Elektronegatiflik arkadaşlar elementlerin bağ enerjilerine sahip çıkma isteğidir. E, dolayısıyla periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe elektronegatiflik değeri artar. yedi A grubu elementlerin elektronegatifliği en fazladır. Aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça elektronegatiflik değeri artar. Periyodik tabloda elektronegatifliği en fazla olan element flor elementidir. Aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça elektronegatiflik değerinin artması gerekiyor. Azalır demiş. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Bir ok yönünde değerlik elektron sayısı genellikle değişmez. Bir ok yönü aynı grup arkadaşlar. Aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru iniyoruz. Yukarıdan aşağı doğru inildikçe değerlik elektron sayısı değişmez. bir A grubu elementlerinin değerlik elektron sayısı bir, iki A'nın iki, üç A'nın üç, dört A'nın dört, sekiz A'nın sekiz, helyum hariç. Helyumun iki olmasına rağmen soy gaz olduğu için sekiz A grubunda yer alır. Ee, bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri periyodik sistemde hem soldan sağa hem de aşağıdan yukarıya doğru genelde artar? Soldan sağa artsın istiyoruz arkadaşlar ve aşağıdan yukarıya da artsın istiyoruz. Elektronegatiflik, elektronegatiflik elementlerin bağ elektronlarına sahip çıkma isteğiydi. E, periyodik tabloda soldan sağa doğru genellikle artar. yedi A grubu elementlerinin en fazladır. Aşağıdan yukarıya doğru artar. Elektronegatiflik ifadesi doğrudur. Atom numarası, proton sayısı, e, elementler periyodik tabloya proton sayılarına göre diziliyorlar. Dolayısıyla periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe aynı periyotta atom numarası artar. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe de artar ama buradan ters oluyor. Yani aşağıdan yukarıya doğru çıkacağız. O zaman azalması gerekiyor. Bu ifade yanlıştır. Aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça atom numarası azalır. İyonlaşma enerjisi gaz halindeki bir atomun en son katmanından bir elektron kopartabilmek için gerekli olan enerjiye diyorduk. Soy gazlarda en büyük değerini alıyordu. Ee, atom yarıçapıyla ters orantılı olarak değişiyordu. Periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe genellikle artar. Aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça da çap azalacağı için iyonlaşma enerjisi artar. Bu ifade de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı bir ve üç D şıkkı olur arkadaşlar.
Periyodik sistemden alınan yandaki kesitte atomların yerleri belirtilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? X elementi altı A grubunda yer alıyormuş arkadaşlar ve ikinci periyottaymış. İkinci periyot altı A grubu iki, altı, proton sayısı sekizdir. Y elementi de ikinci periyot yedi A grubunda yer alır o zaman. O zaman şurası da yedi A grubudur. iki, yediden proton sayısı dokuzdur. Z elementi ise arkadaşlar orası ikinci periyot olduğuna göre burası da üçüncü periyottur. Üçüncü periyot olduğuna göre iki, sekiz. Üçüncü periyot yedi A grubunda olacağı için yedi, proton sayısı on yedi yapar. Elementlerin proton sayılarını tespit etmiş olduk. Atom numaraları sırasını vermiş. Z, Y, X şeklinde sıralanacak. A, birinci öncül doğrudur. İyonlaşma enerjileri çap arttıkça iyonlaşma enerjisi azalır. Z'nin iyonlaşma enerjisi en küçüktür. X ile Y'yi kıyasladığımızda da yörünge sayıları aynı olduğu için proton sayısı büyük olanın çapı küçük olacak, iyonlaşma enerjisi daha büyük olacaktır. Y'nin iyonlaşma enerjisi X'ten daha büyük olur. İkinci öncülümüz yanlıştır arkadaşlar. Yani sıralama Y, X, Z şeklinde olmalıydı. Z'nin çekirdek yükü on yedidir. Z'nin çekirdek yükünü zaten on yedi olarak bulmuştuk. Doğru cevabımız bir ve üç C şıkkıdır arkadaşlar. Periyodik sistemde elektronegatifliğin arttığı yönlerde verilenlerden hangileri genellikle artma eğilimindedir? Elektronegatiflik elementlerin bağ elektronlarına sahip çıkma eğilimidir arkadaşlar. Periyodik sistemde soldan sağa doğru gidildikçe elektronegatiflik artar. yedi A grubu elementlerin elektronegatifliği en fazladır. Ve periyodik tabloda elektronegatifliği en büyük olan element flor elementidir. Rakam olarak da elektronegatifliği dört sıfır olarak kabul edilmiş. Diğer bütün elementlerin elektronegatiflikleri de buna göre hesaplanmıştır. Periyodik tabloda aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça da yine elektronegatiflik artar. E, genellikle artma eğilimindedir diyor. E, elektronegatifliğin arttığı yönlerde. Atom hacmi arkadaşlar, atom hacmi e, öncelikle yörünge sayısı ile alakalıydı. Dolayısıyla aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça atom hacmi azalır. Çünkü yörünge sayısı azalmaktadır. Aynı grupta birinci, iki yörünge, üç yörünge, dört yörünge aynı gruptaki elementleri gördüğünüz gibi aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça yörünge sayısı azaldığı için atom yarıçapı da azalır. Atom hacmi ifadesi yanlıştır. Proton sayısı, proton sayısı arkadaşlar periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe artar fakat aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça azalır. Proton sayısı bu ifadede yanlıştır. Elektron ilgisi, elektron ilgisi gaz halindeki bir atomun en son katmanına bir tane elektron katıldığında açığa çıkan enerji. Soldan sağa doğru gidildikçe genelde artar. Aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça artar. Ee, yedi A grubunun en fazladır. İstisnai durum olarak sadece klorun elektron ilgisi flordan daha fazladır. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Elektron ilgisi ile elektronegatiflik birbirine benzer şekilde artma ve azalma göstermektedir. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır arkadaşlar.
Aşağıda aynı periyotta olan beş baş grup elementin atom ve atom numaraları sembolize edilmiştir. Bunlardan hangisinin birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olabilir? Periyodik tabloda aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe iyonlaşma enerjisi değeri genellikle artar arkadaşlar. Ee, genellikle dememizin nedeni iki A grubu elementleri ve beş A grubu elementleri küresel simetri özelliği gösterirler. Kendilerinden bir sonra gelen gruba göre iyonlaşma enerji değerleri daha büyüktür. Bir sıralama yapacak olursam bir A küçük, üç A küçük, iki A şeklinde ilerler. iki A'nın üç A'dan daha büyüktür iyonlaşma enerjisi değeri. Küçük dört A, küçük altı A, küçük beş A şeklinde ilerler. beş A'nın iyonlaşma enerjisi de değeri de altı A grubundan daha büyüktür. Ee, küçük yedi A, küçük sekiz A şeklinde ilerler aynı periyotta iyonlaşma enerjisi değerindeki artış. Dolayısıyla biz bu elementlerin gruplarını tespit etmeye çalışalım arkadaşlar. Proton sayılarına baktığımda proton sayısı en küçük olan A eksi üç olduğu için bunu bir A grubunda kabul ediyorum. bir A grubunda ise A eksi iki olan iki A grubundadır. A olan ise bundan iki fazla olacağı için üç A dört A grubunda olur. Y elementi bundan bir fazla olacağı için A X'ten beş A grubunda olur. Z elementi de Y'den iki fazla olacağı için yedi A grubunda olur. yedi A grubunun iyonlaşma enerjisi en fazla olduğu için iyonlaşma enerjisi değeri en büyük olan Z artı üç elementidir. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Elektron alan bir atomda verilenlerden hangilerinde artma olabilir? Arkadaşlar atomlar elektron aldıkları zaman elektron sayısı artar. Proton sayıları sabit kalır, elektron sayıları artar. Elektron sayıları arttığı için protonların elektron başına düşen çekim kuvvetleri azalır, çap artar. Elektron alan taneciklerde atom çapı artarken elektron veren taneciklerde atom çapları azalır. Artma olabilir dediği için birinci öncülümüz doğrudur. Çekirdeğin çekim gücünde herhangi bir değişim olmaz arkadaşlar. Çekirdeğin çekim gücü proton sayısı demektir. Protonlar aynı kalacak atomda. Proton değişmiyor. Elektron alacağı için elektron sayısı artıyor. Elektron başına düşen çekim kuvveti azalır. Çekirdeğin çekim gücünde de herhangi bir değişim olmaz. İyonlaşma enerjisi değeri elektron aldığı zaman çap arttığı için atom çapıyla iyonlaşma enerjisi değeri ters orantılı olarak ilerler. Atom çapı arttıkça iyonlaşma enerjisi değeri azalır. Dolayısıyla arkadaşlar burada iyonlaşma enerjisi değeri azalması gerekiyor. Bu ifade de yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır.